Ne girdi görmediniz mi ya?
Ha bu.
Malatya'da polis ekiplerinin şüphe üzerine peşine takıldığı ticari taksideki müşteriler ellerindeki esrar dolu poşeti yere atmalarına karşın yakalanmaktan kurtulamadılar.
Efendim abi.
Poşet o mu?
Olay Merkez Mücelli Caddesi üzerinde meydana geldi. Asayiş Şubesi ekipleri ticari taksiye binen iki kişiyi şüpheli görünce aracın peşine takıldı. Dur ihtarına uymayan ticari taksi kaçınca polis ekipleri de peşlerinde ilerledi. Kovalamaca esnasında ticari taksiden yere atılan poşeti alan polis ekipleri içinde esrar olduğunu tespit edince aracın peşini bırakmadı. Ticari taksi Mücelli Caddesi üzerinde polis aracına çarparak durabildi. Yapılan incelemede araçta müşteri olarak bulunan ve esrarı attıkları belirlenen ET ve MÖ adlı şüpheliler gözaltına alındı.